Yani bir kere söylemesi, oradaki kendini ifade etmesi ben samimi buldum. Açıkçası bir buçuk ay oldu herhalde. Ne kadar oldu? İki ay mı oldu geleli? Bir buçuk, iki ay falan oldu.
yirmi dokuz Ocak'ta geldi. Zaten daha sonra deprem yüzünden lig durdu.
Lig durdu.
Evet.
Ama bir şey olmadı. Yani sonuçta e, onlardan demek ki bazı e, şeyler alamadı, referanslar alamadı. Hakemlerden alamadı daha doğrusu. Ya şu anda mesela şunu söylemesi, adaletli olacağız, şeffaf olacağız demesi, ben biraz umutlandım. Ya bu kısa süre içerisinde herhangi bir şekilde mucize yaratmasını bekleyemeyiz zaten. Hakemlerimiz bunlar. Sonuçta sahada karar veren hakemlerdir. Ama eğitim anlamında bence çok daha sıkılaşması gereken bazı konular var. Benim için en önemli noktalardan bir tanesi sporcu psikolojisini çok iyi çözmeleri gerekiyor. Sezgilerini geliştirmeleri gerekiyor. Size bak çok basit bir örnek anlatacağım. Yani kendimle alakalı bir örnek anlatacağım. Biraz önce hocalarımı dinlerken o geldi aklıma.
Doğru, çok doğru bir nokta hocam o. Sporcunun psikolojisini hakemlerin yakalıyor olması.
Yakalaması gerekiyor. Yani dün çok oldu o pozisyonlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani özellikle. Ee, playoff oynuyoruz. Milli takımda hepiniz bilirsiniz. Ali Sami Yen'de şeye karşı, Avusturya'ya karşı beş sıfır kazandığımız maç.
beş sıfır maçı, evet.
Ben Fenerbahçe'de oynuyorum. Malatya'da maçımız vardı. Arka adelem yırtıldığı için çok fazla şey yapamadık. Oynamadık yani. Ama ısınmayı ben sağ kenarından, kale arkasından izliyorum. O arada Collina geldi. Ben sivil bir vaziyetteyim. Yani eşofman falan da yok üzerinde. Döndü böyle bir baktı. Sonra döndü dedi ki Ogün niye oynamıyorsun? Şimdi Collina bireysel anlamdaki futbolcuları o kadar iyi tanımış ki, o kadar dersini iyi çalışmış ki. <coughs> Düşünün ben sivil bir vaziyette orada duruyorum. Yani beni herhangi biri de sanabilir. Orada stat görevlisi de sanabilirdi. Demek ki o kadar şey yapıyorsun. İşte bizim hakemler bunu yapmak zorunda. Hangi futbolcu hangi dakikada veya hangi futbolcu kendini atar, hangi futbolcu kendini atmaz, bunu bilmek zorunda. Hangi futbolcu gerçekten hani darbe aldığı zaman acıdan kıvrınır, hangisi almadığı halde bazı hareketler yapar. Bunları çözmediğin sürece sahanın içerisinde hiçbir şekilde maalesef ki ne kadar dese ki adaletli de olacağız, şeffaf da olacağız dese de Lale Hanım da bunu düzeltemez. Düzelmez bu.
Bu atmosfer bir şekilde sadece Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın düzenlenmesi mümkün değil.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Evet.
Yani burada senin biraz önce söylediğin bir şey vardı. Merkez Hakem Kurulu Başkanı bir sene ömrü var diyorsun.
Necati de söylüyor, herkes de söylüyor. İstikrarı yakalamak için
Bir sene önce sekiz tane hakemimiz bıraktı, değişti.
değişti.
Sonra geri geldiler, sonra tekrar bıraktılar falan filan.
Gitti, evet. Evet. Ya burada istikrarı yakalayabilmen için, Türk futbolunu gerçekten bir yere getirebilmeniz için ya o kurumun başında bence uzun bir süre kalmak zorunda. Kim olursa olsun. Şu anda Lale Hanım var orada. Yarın başkası gelsin demiyorum. Ama geldiği zaman uzun bir anlaşma olması gerekiyor. Evet, herkesin canı yandığı zaman bağırıyor. Herkesin canı yandığı zaman demeçler veriyor. Kabul ediyorum.